Sizlerle birlikte e, Roblox'ta Granny oynayacağız. Şu an neredeyiz bilmiyorum ama bu falan ne bunlar böyle? Ben şu an oyunu çözmeye çalışıyorum arkadaşlar. Çünkü daha yeni girdim. Burada kaçış yeri falan mı var? Bir şey anlamadım ama yok. Ne anlamadım ki. Burada ne yazıyor? Aa, böyle bir yere gel. Bir saniye. Ne oluyor ben anlamadım yani. Burası da bedroom diyor. Ha, burada başlıyoruz. Granny burada bir yerde. Ya beni niye aşağı düşürüyorsun? Do you come play with me? Please. I wanna be alone. <laughs> Ay burada göz var. I see you demeye mi çalışıyorum? Ne yapıyor acaba bu ya? Bu dolap çok güzelmiş. Bu ne yapıyor? Aa, öldü adam. Bayıldı. Bu arada kıyafetim nasıl arkadaşlar? Niye kasıyor bu kadar? Bizim şunu açmamız lazım. Arka tarafta ne var? Bir şey görünmüyor. Normalde diğer Granny'de görünüyordu. Biz böyle oynayacağız. Şimdi Granny burada mı bilmiyorum ki. Niye bu kadar kasıyor bir saniye. Burada ne var? Manken var. Buraya girilebiliyor. Abi bu ne? Şey değil mi? Ha. Kapak düşmüş. Salıncak gibi çok iyi ya. Aa, küvet kanla dolu. Fen hocası şey göndermiş. Aa, bunlar ne böyle ya? Granny sen evinde ne yapıyorsun ya? Burada ne var? Daha demin girmiş miydik buraya? Yok. Biz şu an Granny'yi bulalım. Granny nerede? Granny ne? Şu çocuğun gittiği yere gidelim bakalım.
Do you come play with me? Please, I wanna be alone. Efendim.
Yağmur, şeyin en sonki halini merak ediyor.
Bu ne ya bu? Böyle bir, bir şey asmış Granny buraya. Birini var. Bu ne?
Aydın yok. Aydın askere gitmişti ama.
Dumbbell. Ne askeri ya? Neyse biz devam edelim. Burada bir şey düşürme yeri var da Granny niye yok burada? Bu ne? Aa, anahtarı aldım. Ana Aa, anahtarı buldum. Ben anahtarı buldum. Granny burada mı? Granny burada mı? Granny, Granny burada. Anahtarı aldım ama anahtarı almıştım ya. Allah o Granny'nin belasını versin. Yani niye o kapıdan gidiyorum ki? Yine buradan gitmem lazım. Yolu hatırlamıyorum ki. Şuradan gidiyorduk. Gel gel kız gel. Ha, siz ne yapıyorsunuz burada? O ne? Oyuncak bebek mi? Şimdi biz buradaydık. Ha dur. Bir şey asmıştı. Ha şurada bir anahtar vardı. Yok burada değildi pardon. Heh. Şimdi biz elimizde böyle tutalım. Ama oraya doğru gitmeyelim. Bu anahtar acaba kapıyı açacak mı? Abi nereye geldim ben? Bu ne? Abi Granny'yi buraya asmışlar. Abi nereye geldim ben? Ben buradaydık. Böyleydi. Biz buradan geçmedik ki. Ha, şuradan bir çıkalım. Ha. Geliyorum Granny. Olacak mı acaba böyle? Abi bu anahtar ne halta yarıyor ki? Ya kız bir dolaşıp durma önümde ya. Kapıdan dışarı çıkıyor anahtar. <laughs> Acaba anahtarın yerine mi? Siz ne yapıyorsunuz burada? Ay bir durun be. Burada ne var acaba? Of, deminden beri çözmeye çalışıyorum bir türlü olmuyor. Ya bir çıkın. Aa, o da sarı anahtar bulmuş ama bir şey olmuyor. Bu sarı anahtar ne haltı yarıyor? Ne yapıyorsun be? Aa, burası şeyin işkence odası değil mi? Granny gördünüz mü? Şuradaki kırmızı uçan şey. Abi ödüm koptu.
Öldürdü mü ne? Demek ki Granny nerede artık biliyoruz. O işkence odasında ve oradan çıkamıyor büyük ihtimal. Biz de evde ne yapabiliriz ona bakalım. Daha deminki kapı buraya çıkmıyor muydu? Hayır dur bir saniye. Daha deminki kapı. Ya bir kız çık ya. Bir saniye, daha deminki kapı şeye çıkıyordu değil mi? Şurada. Aşağı gidiyor. Önüme Granny çıkmasın. Bura mı mıydı? Bir çık ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Şu, aa ben yalnız mutfak takımı bayağı güzel ha Granny'nin. Açmayın şu dolapları ya. Aa kapatılabiliyor, dur. Ama meraklı insanlar var. Şu, bir saniye, şuradaki şeyler ne? Ha, boru. Şunu da kapat. Açalım bir bakalım bir şey var mı? Yoktur. Burası, burası da açılıyor. Evet, iç hatta içinde bir şey koyuyor. Bu ne? Do you can play with me? Kapatsana. Please. Demon ne ya? Deminden beri duyup, görüp görüp duruyorum. Bütün oyunlarında karşıma çıkıyor Demon. Bana istek de yollamıştı. Şuradan bir girelim. Burada bir halt yok. Burası aşağı cehenneme gidiyor. Burası bedroom. Yatağın niye? Aa kız çok güzel. <laughs> Karşıma çıktı kız, çok güzel. Benim şuraya çıkmam lazım. Ya bir çıkın. Allah'ın cezası çocuk, bir çıksana. Senin kafandan basarak giderim ha. Dur. Bir dur bir. Heh. Bu ne? Anahtar. Abi anahtar. Tamam, evet anahtar. Niye olmuyorsun sen? Niye olmuyorsun acaba? Sıkıştım buraya. Abi çıksana, takıldım mı buraya? Ay of tamam. Bakın ben de yarabbim şu anahtar var bende. Şunu bir alayım. Ay bu su şişesi mi, dumbbell mı? Ne bu ya? Şunlar düşürülmüyor mu ya? Gerçek Granny'de düşürülüyordu. Gerçek Granny. Bir saniye bir saniye dur. Bu ne yapıyor?
Bir çıkın ya şuradan. Hepinizden akıllıyım şu an ama anahtar buldum. Abi bende de var anahtar. Hiç kusura bakma yani. Salak. Hiç hava atma kız. Şşt, bana bak. Şşt, gerizekalı bak. Bende de var. Bak bak bak. Baba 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 bak seni sıkıştırırım orada ha. Baba baba. Hadi hepimiz birlik olalım. Ama ilk ben buldum o anahtarı. Söyleyeyim size. Bana bak kız, sonradan geldin şey yapıyorsun. Bana bak. Gıcık. Şu tabloların üzerlerine çıkamıyor mu? Şu yukarıda bir şey mi var? Abi ya niye? Bence şu yukarıda bir şey var. Bak şuraya bir atlayalım. Ya bir çıksana. Uf, ya bak gerizekalı. Neredesin sen? Allah'ın belası neredesin? Çık git. Allah'ın belası. Allah'ım yarabbim. Allah'ım sen bana sabır ver. Niye oyun kasıyor ya? Ay ah. Arkadaşlar daha demin bir şey oldu böyle. Bakın görüyorsunuz değil mi? Şu anahtar bir yerlere sıkışıp çıkışıp duruyor. Benim sinirim bozuyor. Şuradan ya bak yukarıda bir şey var görüyorsunuz değil mi? Atladığım zaman böyle pembe bir şey görünüyor. Abi o ne? Yukarı kat da yok. Değil mi yani? Yukarı kat falan yok. Bir bakalım biz yine de şuraya. Buraya hiç girmedim galiba. Ay, yukarı kat var. Aa, evet bu görünüyor. Abi bir yukarı kattan var. Yo ama orada bir şey göründü. O ne lan? Abi evet. Bir ruh vardı burada. Doğru evet. Bunu gerçek Granny'de koydum mu böyle oluyordu. Evet. Şey videosunu izlemiştim. <clears throat> Pardon. Şeyin videosunu izlemiştim. Bir tane kız vardı ya. Buralar niye böyle ya? Buraya giren sıkışıyor mu bu arada? Şeyin videosunu izlemiştim. Hani takip ettiğim bir e, şey Granny oyuncusu var ya. İyi, bu arada sana buradan <laughs> selam gönderiyorum. Seni çok seviyorum. Oynuyordu. Buraya şey koymuştu. Bebek koymuştu. Sonra ruh gelmişti. Ruh niye gitmedi şu ana kadar? Abi senin tipin çok kötü ya.
Çık buradan. Çık. Hatta şuradan aşağı düşmem lazım. Çocuk gel, çocuk buraya gel çocuk. Gel gel gel. Gel bak bak. Gel gel. Gelsenize lan. Ha, bak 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 bak. Gördün mü? <laughs> Bak bak pembeli kız. Nerede anahtar var? Anahtar. <laughs> Abi anahtar hiçbir halta yaramıyor. Kusura bakmayın. Bende de vardı yani. Ben aşağı düşeyim de var. Aa, ben orayı nasıl fark etmedim? <laughs> Kafam yerinden oynuyor. Şöyle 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 yapıyor. Ya şimdi bizim yapmamız gereken şey resmen parkur ya. Ama bunun üstüne falan mı atlayacağım ben? Ne yapacağım? Kafam, aha kafam şeye girdi lan. Şimdi biz Granny'nin olduğu yere bir gitsek mi acaba? Granny burada mıydı? Niye ben sürekli buraya geliyorum? Merdiven altı burası. <laughs> Merdiven altı ne ya? Şimdi bir bakalım. Burada bir şeyler var. Büyük ihtimal vardır şu mikrodalganın. Kızlar ben burada yemek pişireceğim. Ben Ceren ya Cemre e, Solmaz'ım. Ne ya? Ne ya? Aynı evde kalalım. <coughs> Güzel. Ay. Hapşırdım <laughs> izninizle. Şu an bir bakalım. Ay. Korona değilim. Korona olmayan insanlar da hapşırır. İnsanlar normal hayatta hapşırır. Çok mantıklı bir bilgiydi gerçekten. Benim şuraya atlamam lazım. Abi ne kadar salağım. Şuradan şuraya atlayabilirim zaten. Sen niye burada bekleyip duruyorsun? Merdiven şey misin sen? Abi şey olması lazım burada. Bir geçiş olması lazım değil miydi? Abi nasıl olur? Göz yanılması mıydı o? Ya bir dur. Ay. Hayır, göz yanılmasıymış. Şurada da bir duvar var sandım. Üzerine atlayacaktım. Baksanıza. Ya bir dur. Üzerine atlayacaktım oradan. Duvar varmış. Daha gideceğimiz bir yer yok. Arkadaşlar bence kapı açılmıyor. Sadece insanların hani vakitlerini çalmak amacıyla bence. Ben, ben öyle düşünüyorum. Hani çünkü e, kaç keredir oynadım ama bir türlü hani yok yani. Anladınız mı? Bak on beş dakika oldu mesela şu an. on beş dakikadır boş boş uğraşıyoruz biz şu an burada. Neyse arkadaşlar, o zaman videoyu kapatayım. Ee, böyle videoların devamlı gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay. Ne yapıyorsun?